Merhaba Ulusal Kanal izleyicileri, ben Ahmet Şahidov, kardeş Azerbaycan'dan selamlar. İnsanlık tarihinin kara lekesi, Hocalı katliamı. Geçen hafta Azerbaycanlılar Ermeni güçlerin 26 Şubat 1992'de Hocalı'da kadın, çocuk ve yaşlı gözetmeksizin yaptığı katliamın kurbanlarını andı. Hocalı katliamının üzerinden 29 yıl geçti fakat acısı bugün de Azerbaycanlıların kalbinde tazeliğini koruyor. Ancak bu yıl önceki yıllara göre Hocalı'ya daha farklı bir bakış açısı mevcut. Her yıl Hocalı'yı mağlup halk olarak anan Azerbaycanlılar ordularının geçen yıl kazandığı zafer nedeniyle artık şehitlerini mağrur ve galip bir halk olarak anıyor. İnsanlık tarihine kara bir leke olarak yazılan bu katliam hiçbir zaman unutulmayacak olsa da işgal altındaki toprakların kurtarılması Azerbaycanlıların kalbine su serpip teselli oldu. Azerbaycanlıların şimdi tek istediği Hocalı katliamının faillerinin yargı önüne çıkartılması ve adaletin yerini bulması. Hocalı'da yaşananlar 1949 Cenevre Sözleşmelerinin, Birleşmiş Milletler'in soykırım suçunun önlenmesi ve cezalandırılması Sözleşmesi, Sivil ve Siyasi Haklar Sözleşmesi, işkence ve diğer zalimane, insanlık dışı veya onur kırıcı muamele veya cezaya karşı sözleşme, Çocuk Hakları Sözleşmesi gibi çok sayıda sözleşmelerin ciddi ihlali anlamına geliyor. İkinci Dünya Savaşı sonrasında kurulan Nürnberg Mahkemesi, eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi ve Ruanda Uluslararası Ceza Mahkemesi'ni örnek gösterebiliriz. Hocalı için de benzer yargı sürecinin gerçekleştirilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Ermenistan eski Cumhurbaşkanı Serj Sarkisyan'ın Hocalı'ya kadar Azerbaycanlılar bizim sivilleri öldürmeyeceğimizi düşünüyordu. Fakat Hocalı ile birlikte biz bu algıyı kırdık şeklindeki mülakatını hatırlatmak istiyorum. Bu mülakat Ermeni güçlerin Hocalı'da yaşananları bilinçli şekilde yapmalarının kanıtıdır. Hocalı'da insanlığa karşı en ağır suç olan soykırım suçu işlenmiştir. Azerbaycan halkının istediği tek şey Hocalı konusunda adaletin yerini bulmasıdır. Hocalı için adalet, o gece ailesini kaybeden bebeklerin, çocukların doğal hakkıdır. Bugün 29 yıldan sonra onlar artık büyümüş ve kendileri aile sahibi olmuşlar. Ancak çocukluklarını yaşamamışlardır.
O çocuklar asla büyümediler ve çocukluk hayalleri büyümelerine izin vermedi. Ve Ulusal Kanal olarak Hocalı soykırımı gününde 12 yaşında olan ve o gece anne babasını, büyük anne, büyük babasını, halalarını ve amcalarını, kısacası tüm aile ve akrabalarını kaybeden o çocuklardan birini ve onun yürek parçalayan hayat hikayesini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yasemin Hasanova o sırada 12 yaşındaydı. Hocalı'da doğan ve çocukluğunu Hocalı'da geçiren Yasemin o dönemin en mutlu çocuklarından biriydi ve bir günde tüm hayatı değişti. Yasemin Hanım konuşurken titriyordu. Kalbi ve gözleri o kadar doluydu ki kelimelerle ifade edemiyordu.
Faciədən əvvəl əlbəttə mənim, yəni 12 yaşımdan əvvəl mənim uşaqlığım çox gözəl idi. Mən də hamı kimi çox şən uşaqlıq keçirdirdim. Valideynlərimizin yanındaydı. Onların isti nəfəsini duyurduq. Mən heç cürə təsəvvür edə bilməzdim ki, mən bir gecədə onların hər ikisini, yəni atamı, anamı bir gecədə itirərəm. Bəzən uşaqlıq xəyalları idi ki, mən öz-özümə fikirləşirdim ki, mənim valideynlərimin başına hansısa bir iş gəlsə, hansısa bir ölüm hadisəsi gəlsə, mən onların dərdinə necə dözərəm? Ancaq bu belə olmadı. Bir gecədə hər ikisini mən onların itirdim. Əlbəttə mənim üçün çox çətin idi. Çünki tək mən onların birini yox, ikisini də itirmişdim. Çox ağır idi. Ancaq atamın həmişə bizim aparırdı, gəzməklərə gedirdik, Şuşaya daha çox gedirdik. Həmişə atam bizi maşınla aparırdı, gedirdik, gəzintilərdə daha çox olurdu. Çünki o daha çox sevirdi ki, ailəsi ilə vaxt keçirtməyi. Yəni mən həmişə dəfələrlə də uşaqlarıma da deyirəm, övladlarıma da deyirəm ki, 12 yaşında mən həyatımın ən gözəl anlarını keçirtmişəm. Ancaq 12 yaşından sonra o xəyallarım alt üst oldu.
Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev dün yerli ve yabancı gazeteciler için kapsamlı bir basın toplantısı düzenledi. Bu basın toplantısının tarihte bir ilk olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev yerli ve yabancı gazeteciler için ilk kez böyle bir basın toplantısı düzenliyor. Basın toplantısı 4 saatten fazla sürdü ve İlham Aliyev Azerbaycan'ın iç ve dış politikası, ekonomisi, Karabağ Savaşı, Ermenistan'daki durum, işgal altındaki topraklardaki yeniden yapılanma çalışmaları, Azerbaycan'ın komşu ülkelerle ilişkileri ve diğer konularla ilgili soruları yanıtladı.
Basın toplantısının öne çıkan taraflarından biri İlham Aliyev'in sorulara dört dilde verdiği cevaplar oldu. Her gazetecinin sorusunu kendi dilinde cevaplayan Azerbaycan Cumhurbaşkanı dört dilde soruları cevaplayan ilk devlet başkanıdır. Konferansa katılan yabancı gazeteciler de buna dikkat çekti. Basın toplantısında çeşitli konulara değinen İlham Aliyev 10 Kasım'dan sonra bölgede ve tüm dünyada yepyeni bir durumun ortaya çıktığını söyledi. Bu duruma uyum sağlamalıyız. Her ülke buna alışmalı. Bu hem bizim için hem de komşu ülkeler için yeni bir durum. Lojistik, teknik ve ulaşım sorunları olduğu kadar psikolojik sorunlar da var. Bazı insanların beklentileri çok yüksek. Ama her şeyin zamanı, yeri var. Hedefimize adım adım ulaşmayı ve imkansızı gerçeğe dönüştürmeyi başardık. Bunu sadece biz değil, uluslararası uzmanlar da söylüyor. Askeri operasyonlarımız bugün dünyanın önde gelen ülkelerinin askeri okullarında inceleniyor. Savaş sırasında ve sonrasında mümkün olan en yüksek sonucu elde ettiğimizi düşünüyorum. Hayat devam ediyor, durmuyor. Yeni sorunlar ortaya çıkıyor. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev dedi. Azerbaycan'ın stratejik vizyonuna ilişkin konuşan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, ne istiyoruz? Şimdiye kadar ne istedik? Bundan sonra ne istiyoruz? Bu hayallere ve hedeflere ulaşmak için ne yapmalıyız? Çok net bir vizyonumuz ve hayal gücümüz var. Bu ortak plan dahilinde adımlarımızı atmaya devam edeceğiz ve yeni bir başarılarımız olacak dedi. Ermenistan'daki durum geçen hafta daha da tırmandı. Başbakan Nikol Paşinyan'ın yerel televizyondaki röportajı sadece Ermenistan'da değil tüm dünyada ilgiyle izlendi. 44 günlük savaş hakkında konuşan Ermenistan Başbakanı Rus yapımı silahlardan bahsetti ve İskender füzelerinin etkisiz olduğunu iddia etti. Nikol Paşinyan'ın bu açıklaması Rusya'da sert tepkilere yol açtı. Rus medyası, milletvekilleri ve uzmanlar Ermenistan Başbakanını sert bir şekilde eleştirdi. Başkomutan olarak Ermeni ordusunu ve Rus silahlarını suçlayan Başbakan Nikol Paşinyan kendisini ülke içinde çok zor duruma soktu. Bu açıklamanın hemen ardından Ermenistan Genelkurmay Başkanlığı Başbakanın istifasını talep etti ve Ermenistan'daki durum daha da kötüleşti. Ülkedeki muhalefet Nikol Paşinyan'ın destekçilerini sokaklara çağırdığı ve merkezi meydanda bir miting düzenleyerek halka hitap ettiği Erivan sokaklarında bir dizi miting düzenledi. Ermenistan'da siyasi mücadelenin sokaklarda sürdüğünü ve ülkede bir askeri darbenin her an yaşanabileceğini şimdiden söyleyebiliriz. Bölge ülkelerinden Ermenistan'daki mevcut duruma ilişkin açıklamalar da geldi.
Ermenistan'daki bu olayları ülkenin iç meselesi olarak nitelendiren Moskova aslında Nikol Paşinyan'ın muhaliflerine sessizce desteğini dile getirdi. Türkiye herhangi bir askeri darbeye karşı olduğunu dile getirdi. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de dün düzenlediği basın toplantısında Azerbaycan'ın resmi tutumunu dile getirdi. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 44 gün süren Karabağ Savaşı'nda İskender tipli füzelerin kullanılmadığını, Ermenistan'ın da Azerbaycan'a İskender fırlatmadığını açıkça belirtti. Ermenistan'daki intikamcı güçlere uyarıda bulunan İlham Aliyev, modern silahlar almaya ve Azerbaycan'ın askeri gücünü artırmaya devam edeceklerini söyledi. Görünüşe göre Ermenistan'daki olaylar uzun süre devam edecek ve Nikol Paşinyan'ı önümüzde zor günler bekliyor. Washington destekli Paşinyan hükümetinin bu mücadelede ne kadar güçlü olacağını sadece zaman gösterecek. Hocalı soykırımının yıl dönümünde Azerbaycan diasporası da özel hareketlilik gösterdi. Dünyanın dört bir yanında yaşayan ve çalışan Azerbaycanlılar, Azerbaycan dernekleri ve diaspora örgütleri Hocalı'nın dehşetini tüm dünyaya yaymak için çeşitli etkinlikler, çevrim içi konferanslar, sergiler, eylemler ve yürüyüşler düzenlediler. Önceki yıllardan farklı olarak Ermeni diasporası 44 günlük Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ın yenilmesi nedeniyle Azerbaycan diasporasına aktif olarak karşı çıkamadı. Azerbaycan diasporası hem 44 günlük Büyük Vatan Savaşı'nda hem de ondan sonraki aylarda yurt dışında aktif çalışmalar yaptı. Genel olarak bugün Azerbaycan diasporasına bakarsak kısa sürede büyük bir gelişme gösterdiğini görebiliriz. Azerbaycan'da diaspora politikası 20 yıldır var olmasına rağmen son 3 yılda bu alanda büyük bir değişim yaşandı. Diaspora ile İş üzere Devlet Komitesi'ne yeni ve genç kadronun atanması bu alanda esnek ve etkili adımların atılmasına yol açmıştır. Son 3 yılda Azerbaycan diasporasının 30 yıllık bir gelişme yaşadığını söyleyebiliriz. Ve sonuç olarak 44 gün süren Büyük Vatan Savaşı sırasında yurt dışında faaliyet gösteren diaspora örgütlerimiz sınırlı imkanlarla büyük işler yapabilmiş ve Azerbaycan diasporası milyonlarca üyesi olan Ermeni diasporasını köşeye sıkıştırabilmiştir. Diaspora ile çalışmalar o kadar olumlu organize edildi ki özellikle Ermeni lobisinin güçlü olduğu ülke ve şehirlerde saldırı taktikleri geliştirildi ve hatta Los Angeles'te bile Ermeni diasporası etkisiz hale getirildi. 44 gün süren savaştan sonra Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan Azerbaycan ve Ermeni diasporalarının yurt dışındaki mücadelelerini tartışmak ve küçük bir Azerbaycan diasporasının milyonlarca üyesi olan güçlü Ermeni diasporasını yenme nedenlerini araştırmak için ayrıca bir hükümet toplantısı da düzenledi.
Hemen ardından da Ermeni diaspora Komiserliğinde toplu istifalar ve kovulmalar yaşandı. Azerbaycan diasporasının bir başka başarısı da Türk diasporasına ayak uydurmak oldu. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in bir milletin iki diasporası olamaz sloganıyla hareket eden Azerbaycan ve Türk diasporaları yurt dışında yumruk gibi birleşti ve bu birlik bugün de devam ediyor. Bu bağlamda Azerbaycan Diaspora ile İş Üzere Devlet Komitesi ile Türkiye'nin Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı arasında stratejik bir işbirliği kurulmuş ve her geçen gün güçlenmektedir. Geçtiğimiz hafta Azerbaycan'daki bu olaylarla gündeme damgasını vurdu ve Ulusal Kanal izleyicilerine kardeş Azerbaycan'da olanların kısa bir özetini vermeye çalıştık bugün. İnşallah haftaya görüşürüz. Hoşça kalın.